Beyim acıktık artık acıktık.
Yiğidim. Bir yemek yeri bul da evlatlarımızı doyuralım.
Beyim, ileride çok çok iyi bildiğim bir han var. Yemekleri de leziz.
O zaman yola revan olalım.
Haydi beyim.
Hatun bak hele buraya.
Buyurun hoş geldiniz.
Geyik döneri var mıdır?
Yok, martı döneri var. Dalga mı geçiyorsun abi ya? Tavuk döner var. Kaçıncı yüzyıldansınız ya?
Hele tamamdır. Ne varsa getir.
Size özel yaptırdım.
Kafamıza çarpsaydın.
Atsız Bey, buraya kadar gelmişken kımız da söyler.
Suratsız. Bize dört kase kımız gönderesin.
Kım kım kım. Ne diyorsun abi sen ya? Hangi devirden? Ayran var içecek mi?
Beyim, kımız mımız bilmez mi? Hele ayran söyle, ayran getir iç, içeri.
Bir de o dımızdır nedir? Böyle ayran var. Afiyet olsun.
Ben, ben ne diyeceğim?
Sağ ol.
Beyim, muştulu bir haber gibidir bu lezzet.
Hmm, çok güzel.
Alasın bu akçeleri obadaki kırk alpede yapasın.
Bu ne? Oo, akçe. Tamam tamam.
Nasıl buldun?
Döner çok lezzetli. Ama suratı bizim pusatlar kadar keskin. Resmen suratsız.
Öyledir beyim.